Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Survival Games oynuyoruz. Yanımda Egemen ve Hasan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş buldun mu?
Hoş buldum. Egemen hoş geldin.
Abi ben hoş buldum mu diyorum.
Hoş bulduk abi.
Abi ben kend...
Hoş buldun. Hoş buldun Hasan.
Hoş buldum mu acaba? Bilmem.
Oğlum var.
Buldun mu?
Egemen bir selam de bir lan, sesin anca geliyor.
İnşallah. Selam.
Ha.
Selam, selam F T O ailesi. Pardon.
P T O demeyecektik lan.
Pardon, selam İmancı ailesi. Selam, selam. Hepinizi seviyorum.
Arkadan gidiyoruz, buralar benim en iyi yer.
Aynen aynen. Sen beni takip eder misin abi? Ananı. Tamam.
Geliyorum abi. Dur o sen misin? Aynen o sensin.
Bak arkasında da ben varım kanka, sakın bana dalma. Sen abi ilk chest aç.
Tamam abi.
Sen sen
Arkadaşlar bugün bayağı bir konudan bahsetmeyi düşünüyorum. Çünkü aklımızda bayağı bir konu var.
hani jitter click yap, neden yapmıyorlar falan onları anlatıyor.
Evet, onlardan bahsedeceğiz bayağı.
Ben bu arada kılıç buldum.
Ben e, Diamond buldum.
Evet, bende de balta var ama baltam çok kötü şey.
Diamond. Diamond.
Al.
Abi sen neredesin?
Arkadaşlar ben e, var ya yukarıda.
Benim almam lazım.
Ender Pearl kazma.
Ya ok atma, ok atma.
Abi ben
Aa! Ok atma. Hasan.
Arkadaşlar lan oğlum bir ne bağırıyorsunuz? Kim öldü lan?
Şu piç öldürdü piç.
Oğlum bizim kanalda küfür etmek la, yasak, bilmiyor musun?
küfür etme lan. Aynen. Hem oğlum sen hani sen öldün diye videoda çıkmadı değil yani, öyle bir şey yok.
Öldürün ya şunu abi.
Ben ben ne zaman ölürsem öyle çıkmaz.
Hasan.
Aynen. Çünkü amaç Fevzi abi korumak. Abi tekrar ortaya gelir misin?
Şeyi öldürün ya, şunu öldürün.
Tamam bekle, ben bir chestlerimi açıp sana da itemler alıp geleceğim.
Şunlar
Abi çabuk gel ama. Hani abi jetlerin yerini biliyorsun, hani böyle jetler var.
Evet oraları biliyor. Dur.
Tamam abi oraya yapıştır o zaman.
Tamam ben zaten o, o, o belgeyi tarayıp da geleceğim zaten.
Hasan şu seni takip.
Oralarda da dolan sen. Ben çabuk açıyorum chestleri zaten.
Arkandayım.
Ben de. Ben chest.
Arkadaşlar birinci soru, herkes bir konuşma izin verirse.
Tamam.
Ee, birinci soru, neden jitter click yapmıyorum? Arkadaşlar jitter click hastalığa zararlıdır. Ee, zaten ben de pek beceremiyorum. Genelde her yerde benim blok kit işliyor zaten. Hani diyorlar her yerde blok kit işlemez ama benim her yerde işliyor Allah'ın Allah'ın izin verdiği sürece. Her sorabilirsiniz de arkadaşlar işte Hasan'a falan. Başka ikinci sorumuz.
Birini aldım abi.
Tamam. İkinci sorumuz neydi ya? Unut.
Ee, şey abi hani kanalda bot mu falan.
Ha evet. Bir de kanal bot mu? Arkadaşlar geçen gün e, kanalım bot mu? Arkadaşlar ben ka- kanalımın reklamını yapıyorum. Bir de bakıyorum ki kanal yükselmeye başlıyor. Yani ona bile şaşırıyorum.
Abi adam var taş kılıçlı ya. Bir bana yardım please.
Tamam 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 ben ana tamam ta, bende taş balta var, sana getiriyorum.
Abi geminin oraya gelsene, bak bir tane köprü var.
Tamam tamam oraya geliyorum, merak etme. Chestleri açıp da geliyorum bak.
Hasan.
Abi chestleri açmana gerek yok.
Hasan.
Benim, benim sana bayağı bir şeyim var zaten.
Hasan.
Sana bir so- so- soru
Ne var lan?
Söyle.
soracağım ya. Sen nasıl jitter click yapıyorsun ya? Bak ben, ben de böyle hızlı ba- basıyorum ama hiç ya yapamıyorum.
Ben jetlerin oradayım. Sen neredesin?
Jitter click her baba, baba yedin harcı değildir Egemen. Öyledir kanka yani.
Ben diğer jitter click yapıyorum. Aha soru.
Aynen sen de bir ara yapıyordun abi.
Evet ama arkadaşlar ben bıraktım.
Ben jetlerin oraya geleyim mi abi senin için? Bir adam ki.
Gel gel ben e, zaten orada başlayacağım. Chestler var. Sana da vereceğim bayağı şey var.
Tamam abi. Dur bakayım şurada bir tane sandık.
Arkadaşlar ikinci sorumuz da bot mu? Bot diyelim arkadaşlar. Hani altı yüz yetmiş dokuz abone olduk.
Abi bir tane adam ölmüş. Full iron set ölmüş.
Harbi mi?
<laughs> Şansa bak. Şansa bak.
Helal Allah'ın. Ee, sonra başka konumuz.
Abi ya Allah dedin işim şey gitti ha. Vallahi abi ya kralsın kral kral. Kralsın da kralsın. Abi ben jetlerin oradayım.
Ana dur ben e, jetten arkasında dön, koskocaman bina var, gördün mü?
Ee, nasıl? Ha. Chest mi var abi bir tane? Hani böyle.
Dur sen gel, ben sana şey yapacağım.
Dur abi ben arayayım seni de.
Birisi okluyor lan.
Abi kaç kaç kaç. Şeye gel bak, jetlerin gene oraya gel.
Tamam ben jetten oraya geliyorum.
Hasan, Hasan, sizin ya, ya- yakınınızda bir tane full e, full set var.
Ben de full setim bebeğim.
Iron. Iron ama.
Arkadaşlar bir valla.
Her şeyi tam.
Neredesin Hasan?
Abi dur.
Dur bir dakika.
Ben bir Iron Sword.
Kılıcı ne bir kı- kı- kılıcına bakacağım.
Abi sana da Iron Sword var ha.
Tamam.
Bir bakayım şöyle kılıcına.
Abi jetlerin orada bir tane otopark gibi bir yer ya var ya. Ben oradayım. Jet otopark.
Jetlerin ya jetler yan yana duruyor.
Aynen aynen.
Tamam ben bir şu, beni görmen lazım şimdi.
Hasan adam şu an şeyde.
Allah bulamam.
E, ama elmas sword'u var kanka.
Ben ee, bana bir çubuk verseniz ben Diamond Sword yaparım.
Tamam.
Neredesiniz? Ben seni Hasan sen gidiyorsun, dur bir arkana dön. Arkana dön.
Döndüm.
Remzi abi arkanda.
Ben varım.
Ha tamam tamam.
Çubuğun var mı? Bir yerde şey, şey bulalım.
Dur abi ben sana birazcık zırh atayım mı? Ama zırhım yokmuş pardon.
At ya. Lan Egemen bir zırh sponsor ol lan.
Abi bakayım benim. Vallahi abi yok ya olsa bir.
Zırh yok.
Neyse bir şey olmaz, gelin.
Zırh yok.
Arkadaşlar ee, sonra ben ne açıklayacaktım? Vallahi unutuyorum.
Abi bir saniye abi ben şu itemlarımı boşaltayım da sen beni koru ya. Senin taş kılıcın var değil mi abi?
Tamam ben evet.
Olta vereyim mi sana olta yay falan?
Bende olta var.
Yay vereyim.
Yayım da var.
Tamam.
Gel abi bak şuraya, şurayı yakıyorum abi. Bütün boş eşyalarını atarsın.
Ee, şunu atayım. Şunu atayım. Şunu şunu atayım. Şunu şunu atayım. Tamam.
Yani şunları at, şunları at, tamam.
Arkadaşlar ee, sonra başka jitter click. He bakın arkadaşlar şunu demeyi unuttum. Sakın oyun oynarken hani ben unuttum bak kapatmayı. Ee, neredeydi o ya? Ayarlar. Müzik ayarları. Ar a, lan bana vuruyorsun.
Şaka yap. Abi olta.
Arkadaşlar bir daha mesela ben şimdi kapattım. Yine aklıma geldi. Siz video çekerken oyunun sesini kapayın, telif olarak geçiyormuş. Bunu da size bildirelim.
Bende kulaklık var abi, sıkıntı değil ya.
Aynen ben de kapattım hani şimdi. Hani şey olmasın diye. Arkadaşlar acı biber yeme challenge'ı beğendiniz. Hatta bir kişi daha bir daha gelsin abi dedi. Neredesin Hasan? Ha o içeridekini açtın.
Abi, ben full iron setim abi.
Abi bir de bize düşse. Şöyle.
Full iron set değilim ama full iron set etkisi var şu anda.
Ha. Ben şu denizin oraya mı gidelim ya?
Aynen aynen. Gel, gel.
Sudan oraya gidelim.
Orada bir tane adam vardı, şöyle şey çıktı galiba. Dur bir ışınlanayım ben ona.
Abi bayağı yemeğim var ya. Gel sen bir abi.
Bende de var.
Dur ben ona bir ışınlanayım.
Lan bir çubuğum olsa Diamond Sword yapacağım ya.
Abi teknem varsa kır istiyorsan.
Ee, şey, şey gidin.
Yok ya teknemi.
Ortaya gidin. Or,
Abi bu arada videoyu aç çünkü deathmatch'e kaldık yani. Sen neredesin?
Aynen. Gel ben şu, şuradan köprüde gidelim. Abi.
ortada bir tane adam var ve elmas kılıç.
Tamam. Ha? Tamam.
Bir de full, bir de full iron set.
Arkadaşlar şunu da açıklamasını vereyim size. İlk defa bu e, bu videoda bir intro kullanacağız.
Aynen.
Bin abone de az kaldı. Desteklerinizi bekliyoruz hala.
Aynen. Genel ben bu arada imancı ailesindenim ama biz bu konuyu kapattık, konuşmak hiç istemiyorum.
Evet. Yani bayağı bir uğraştık.
Hani gene gerilmeyin. Aynen gerilmeyin gene yani.
Vallahi ne bileyim ya böyle durumlar. Başka bir sürü vardı açıklamada, unuttum arkadaşlar ya.
Abiyle sanki yarış yapıyorsunuz abiyle. Aa bak abi sana.
Aynen.
Aa tam tam helmetler burada. Abi sen bir beni bir beklesene ya. Ben bir tane chest açayım, sandık açayım ya.
Ekle. Ana diamond.
Evet.
Ortaya bekliyorum dedi abi. Sana bir çubuk bulsam.
Alırsınız ya. Adamın e, seti durumu iyi ama alırsınız adamı.
Lan benim blok kitim şey e, Hasan'ın da jitter click'i bize yeter.
Aynen.
Bence alırsınız ya.
Onu bunu geçtik de bize imanımız yeter.
Aynen aynen. Yürek dolu imanımız var bizim.
Dur bir ben bir, bir daha şöyle ışınlanayım adama.
Şöyle gidelim. Lan ne vuruyorsun lan?
Adam bir bakayım nerede ada ortada.
Hasan yemeğin var değil mi?
Var var. Benim bayağı var abi.
Tamam.
Abi alırsınız ya şuna da alsanız önce.
Ben bir F yapayım abi.
Tamam.
Ben bir yedi değil mi ya?
Hı hı.
Adam adam yalnız şey de değil abi, hacker da değil. A- a- alırsınız alsanız.
Hasan ben e, sulan oraya gidiyorum. Sulan orada şey de var hem. E, diyemiyorum, her zaman unutuyorum.
Tier
Tier two'lar da var. Aha! Oğlum.
Ben sana abi. A, pardon pardon.
Lan ben alacağım.
Benim ayrım var zaten.
Sonunda be istediğim ya.
Hayır siz
Gene durumum iyi oldu.
adam arena.
Abi kaç şey eksik senin ee, zırh oranın?
Kalp. Zırh mı? Nerede görebiliyorum ki ben valla ben de gözükmüyor.
Hani kalplerin üstünde var ya.
Benim he doğru, pa unuttum pardon.
Benim
Üç buçuk.
ha benim iki buçuk. Aynen benim de üç buçuk. T M olan ortaya. Jaim ama biz ki. Abi beni Skype'den arıyorlar ya bir dur.
Oğlum kapat.
Kapattım kapattım sıkıntı değil.
Abi gerçi alırsınız ya da alsanız.
Lan oğlum hep de videonun ortasında mı aranır ya bir Skype'ten?
Yok lan.
Aynen.
Dur bir bakayım ben şöyle. Bir de bir şunu şimdi.
Şurada bir yere chest vardı. Ha ileride.
Abi gel bak sana çubuk buldum gel.
Abi şeye gidi. Abi.
Şuraya gidelim. Şurada var chest. Ee,
Abi gel gel bak çubuk buldum sana.
tamam. Sen dursun. Tamam.
Abi.
Ha söyle aslanım.
E, hani, ha, hani biz bir tane ma- madene gitmiştik ya.
Ha? Gel gel Hasan arkamdan.
Oraya
Suyun oradayım.
Abi sen sen neredesin?
hani biz bir tane ma- ma- madene gittik ya abi.
Suyun oradayım lan.
Abi sen neredesin? Ben seni gö şey göremiyorum.
Arkana dön, su, gemilerin oradayım.
Hangi?
Abi hani biz bir, bir zaman bir tane madene gittik ya.
Biliyorum ha biliyorum, onun videosunu da çektik hatta, duruyor.
Oraya gidin abi. Oraya gidin, bir tane adam var, du- du- durumu çok, çok kötü. K- kılıcı da taş.
Ha, ben burada şey, tamam çabuk gel Hasan. Burada şey var.
Zırhı ya zırhı tek tek ka- ka- kapalı demir, di- diğer her şey zincir.
Çabuk gel Hasan, burada şey var.
Dur.
Çalışma masası.
Ma- madenden çıkacak şimdi.
Abi laga girdim ha.
Biliyorum. Arkadaşlar Hasan istiyoruz.
Biz ışınlanayım.
Dıt dıt. Şu an Optifine yapıyorum, seni izliyorum. Arkadaşlar benim skin'i görüyorsunuz zaten.
Dur.
Kendi, e, ben bunu kendime yaptırdım. Yap.
Abi gel bak sana çubuk atacağım.
Tamam ama at işte.
Sana hediye vereyim mi? Eğil öyle vereceğim.
Niye?
<laughs> Al. Slash craft yaz abi bak. Slash craft yaz.
Şöyle.
Abi bana da bir şey lazım ya, diamond.
Vallahi oğlum dört tane olsa yapardım. Elimde iki tane vardı.
Tamam tamam.
Biliyorsun.
Zaten dört tane diamond bulmak mühim bir şey.
Yalnız Hasan, sen şu an şeyini hilesini buldun bu, bu serverda.
Neyin?
Kolay crafting te, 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 table bulmanın.
Ha aynen. Abi senin neyin eksik? Pantolonun eksik mi?
Pantolonum demir.
Ha tamam. Botun zincir.
Onu ben ben ya- yaparım.
Oğlum şurayı bir açamadım ben ya. Ender Pearl aldım.
Gel abi. Gel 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 gel. Ortaya gidelim mi istiyorsan abi ya?
Fark etmez.
Dur dur be. Adam nerede?
Bana vuruyorsun.
Ay pardon.
Jaymun hala ortada galiba. Bir bakayım, yok. Or Jaymun ortada değil.
Şuradan.
Ortanın şu an ortadan çıktı Jaymun gidiyor.
Gitsin gitsin.
Şurada bir yerde chest vardı.
Ben
Bizim bir video çıktı abi, ne demek istiyorsun? Hani dört kişi, iki, iki kişi, iki kişi kaldılar.
dur ya.
Evet, iki iki.
Ben, ben, ben şöyle zırhı kötü birine bakayım. Ha bak şu var abi zırhı kötü.
Abi sen neredesin? Atla.
Of nasıl atladım be.
Oh abi yüzmeyi yüzelim yüzelim. Hani böyle bize bize de olsun. Böyle.
<laughs>
Abi şimdi zırhı kötü olan şeyi var. Şu Just Belgian mı ne var?
Hmm.
He, just be clean.
İşte baya bir kötü zırhı.
Ortada mı?
Yok
Şurada
Ama şey...
şimdi ortanın yakınlarında.
şurada bir yerde ha, şu yukarıda.
Ee, hani bir tane var.
Gel abi ortaya gidelim. Gel.
Galiba ortaya
Şuradaki chest'i açacağım ya. Bir şey çıkarsa. Diamond Sword, Diamond Sword diyorum.
ortaya gidecek ya galiba.
Dur yukarıdan. Hasan sen gidiyor musun?
Aynen abi.
Yukarılardan geçelim.
Abi yukarı çıkamıyorum ya.
Ha ha bak çok yakınınızda şu o o, o Just Belgian. Şurada abi.
Tamam tamam Hasan beni bekle, ben geliyorum.
Bakın şurada dur Just Belgian. Bu ışınlanayım. Aha bakın. Bakın. Burada burada. Sağınızda sağınızda.
Tamam geliyorum. Geliyoruz geliyoruz.
Hayır abi sağa bakın sağa. Hayır solda solda.
Şurada değil mi?
Aha bak gidiyor ha.
Şurada şurada.
Hani?
Alırsınız abi bak. Ha gitti gitti gitti.
Gidiyor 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 gidiyor. Hasan gel clean yap.
Ben de geliyorum abi.
Alırsınız. Alır.
Abi hayır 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 sen önden dalma.
Abi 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 dalma.
Çabuktan çabuk gel.
Hasan alırsın.
Bak yapılıyor yapılıyor. Ha tamam.
Ben de yedim.
Tamam.
Ha
Abi bir tane diamond'ım var.
e, tamam sana da yaparız.
Dur şey nerede bir bakayım o şeye ışınlanayım ben.
Abi senin diamond'ın var mı bir tane?
E, Jaymun
Vallahi yok, olsa veririm biliyorsun.
Jaymun hala ortada. Yani ya,
Ben biraz acı azalttım da öyle değil mi?
Aynen aynen. Ben zaten bayağı blok kit girdim ya. Ben de blok kit girdim zaten.
Ben arkaladım adamı.
e, bence
Biraz da ben sen çekil demeseydim ben öldürürdüm galiba. Aa buraya inelim.
adam alırsınız bilmiyorum ya Jaymun'u.
Açamıyorum.
Alır mısınız hiç bilmiyorum ama e, önden şey de alsın abi.
Hasan.
Ben de alayım abi çünkü hani sen sen daha kıymetlisin.
Sen de al.
Abi adam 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 adam.
Fevzi abi de şey, aha aha. Jaymun Jaymun.
Abi öleceğim öleceğim öleceğim.
Tamam tamam arkadan dalıyorum.
Abi Hasan Hasan dal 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 Fevzi abi ölecek.
Aha öldürdüm. Oho. Abi çabuk bana Diamond Sword'u ver.
Al sana diamond off. Off ben de fullüm ben fullüm.
Abi dur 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 alamadım.
Fevzi abi öldürüp de V S atın gol.
Sen beni bir koru. Şu adamı keselim. Abi V S atacağız. Abi azimli son ya. Bayağı iyi. Dur. Ben bir Diamond Sword yapayım da.
Öyle mi? Tamam. Oğlum bana bir demir demir şey lazım.
Fevzi abi abi
Abi bak bana şey yapma ya.
Ne?
Ee, hani videoyu beğenmedin de valla ölürsen atacaksın. Söz ver atacağına.
ver abi.
Atarım ben oğlum, ben hiç fark etmiyor.
Lan Hasan şey, şeyi versene Fevzi abi bu, bu ayrını. Hani
Flyer'ın mı?
Oğlum bende
vardı ya.
Flyer'ım yok ki bende.
baksana. Oğlum bende şey yok.
Bende flyer'ım yok ki.
Gövdelik.
Ayakkabı lazım. Lan şeyden çıktı ya şu Jaymun'dan.
Yok abi bende yok ya.
Ben de ulan ayakkabı atıyorum ya giymeden.
<laughs> Maçan düğün düğün maçan düğün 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 düğün.
Tamam ne yapacağız? Eşit kapışın.
Dur dur be ben bir envanter düzenleme.
Abi istiyorsan ben de aynı chestplate'imi çıkardım hadi bak. Ben de senin gibiyim abi. Bak.
Tamam dur bekle be dur bekle ben bir ayarımı düzeceğim. Şimdi şöyle şöyle olsa tamam.
Tamam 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 tamam. Abi ben jitter'da al jitter'da almayacağım ya.
Öyle mi?
Normal, normal.
Tamam.
Hadi abi üç.
iki bir go.
Aynen bu.
Ama Fe Fevzi abi de yay yok ki.
Emin misin?
Var mı yay abi? Fevzi abi, Fevzi abi. Aha ya. Abi kaç. Dur.
Cici.
Bak iyi bakalım. Yakmasaydın alıyordum. Kaç kalp?
Aynen aynen. altı kalp.
İyi. Evet arkadaşlar bir bölümün sonuna geldik. Zaten size demiştim ben. Hani Hunger Games'e pek iyi değilim demiştim. Ee, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Kaç like isteyelim?
yetmiş.
yetmiş like istiyoruz arkadaşlar. Siz de...
Dünyanın en pro insanını kesmemin şerefine yetmiş like.
Oho oğlum dünya prosu değiliz.
Vah bir vah.
Abi.
Vay var arkadaş. Neyse arkadaşlar benimle sonra geldik. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bye.